Buradan yukarı tırmandık, o yukarıya çıktık. Buranın ne olduğunu bilmiyorum. İçinde normal bir duvar var. Şamanlar mı geliyor buraya bilmiyorum yani. Böyle buralarda şeyleri var. Buradan aşağı vadi. Bu meşe pamutu biz gezerken tadı çok güzel değil ama çok sağlıklıymış. Onu öğrendim. Boşlayla babası. Çok büyük meşe ağaçları var burada. O kadar çok çeşit mantar var ki. Ah. Kayın ağacı çekirdeği. Ha? Bu yiyilen mantar. Steinpilz diyorlar. İçi sünger gibi bunun. Yine de araştırmak lazım tabii.